Şimdi bugün üslü sayılarla ilgili biraz daha böyle hafiften zorlayıcı, biraz daha farklı sorular ve arada da yeni nesil sorularla beraber hem zor hem de yeni nesil sorularla beraber üslü sayılarımızı bitirelim inşallah. Şimdi sırayla sorularımıza başlıyoruz. İlk örneğimiz şöyle bir örnek. 2 üzeri x eksi 2 üzeri eksi y çarpı 2 üzeri x artı y eksi 2 ifadesinin değerini bulunuz. Bize bunun değerini soruyor. Bu ifade aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi baktığımız zaman 2 üzeri x'i aldık. Eksi. Bunu dağıtalım içeriye. Dağıttığımız zaman 2 üzeri, bununla bunun çarpımı, tabanlar aynı, üstleri topladık. 2 üzeri x eksi. Daha sonra 2 üzeri eksi y'yi buraya dağıttık. Gizli pay üstünde 1 var biliyorsunuz. Eksi ile eksinin çarpımında artı oldu. 2 üzeri 1 eksi y oldu. Evet, buradan 2 üzeri x'ler birbirine götürdü. 2 üzeri 1 eksi y kaldı. Evet, şöyle hafiften çok zor olmayan normal basit bir soruyla başladık. Şimdi yeni nesle yakın bir soru. Güncel de bir soru. Bir kutuda virüs varmış ve Allah korusun diyelim, her bir saatte 3 katına çıkıyormuş. 3 katına çıkıyor. 10. saatin sonunda 27 üzeri 13 oluyorsa 6. saatin sonunda ne olur diyor. Her bir saatte 3 katına çıkıyor. Yani eğer düşünüyorum, kutuda en başta 5 virüs varsa daha sonra 3 katına çıkıyor 15, daha sonra 3 katına çıkıyor 45, öyle devam ediyor. Ama başlangıçta bilmiyoruz. Bilmediğimiz için burada dikkat ederseniz bize 10. saatin sonundasını veriyor. O zaman tersten gideriz, daha kolay olur bizim için. Tersten gideriz ne demek? Biz 10. saatin sonunu düzenleyelim. 27 üzeri 13 demek. Biliyorsunuz 3'ün kübüdür bu. 3'ün kübüdür 27. Üzeri 13. Yani 3 üzeri 39 olur. Şimdi 10. saatin sonunda 3 üzeri 39 ise otomatikmen 9. saatin sonunda 3'e böleceğiz. 8. saatin sonunda 3'e böleceğiz. 7. saatin sonunda 3'e böleceğiz. 6. saatin sonunda 3'e böleceğiz. Evet, bakın bitti olay. 6. saatin sonunda ne kadar olur diyor. Buradan 3 üzeri 39 bölü 3 üzeri 4. Bu da 3 üzeri 35 olur ki 3 üzeri 35 şıkkı da gördüğünüz gibi B şıkkında var diyoruz. Evet, bu soruda baştan düşünmek zor olabilir. Bazen tersten düşünmekte fayda var. Burada tersten geri geldik. 3 katına çıkıyorsa tersten hep 3'e bölmek zorundayız. 3'e böle böle bu şekilde sorunun cevabını bulmuş olduk.
Şimdi bir tanecik de bakın LYS. LYS eskiden ikinci aşama. Şu anki AYT demek. 2013'e çıkmış bir sınav sorusu. 4 üzeri x çarpı 6 üzeri x çarpı 9 üzeri x eşittir 36 ise buna göre x kaçtır diyor. Kuralımız belli. Eğer üstler aynı ise altları çarparız. Çarpalım. 9 çarpı 4 çarpı 6 üstü x eşittir 36. Burada 9 kere 4 36 yapar biliyorsunuz. 36 ile 6'nın çarpımı da 36 6'nın karesi çarpı 6 üzeri x diyoruz. Eşittir. Bu da 6'nın karesi diyoruz. Burada ne oluyor? 6 üzeri 3 x oluyor. 6 üzeri 3x eşittir 6'nın karesi oluyor. Tabanlar aynı. Üstlere eşitliyoruz. 3x eşittir 2 diyoruz. Demek ki her iki tarafı da 3'e böldüğümüz zaman x eşittir 2 bölü 3 diyoruz. Ve 2013 yılındaki bakın bazen AYT de olsa sorular kolay olabiliyor. Çok zorlayıcı olmayabiliyor. Yani ön yargı olayı oluyor bazen, AYT zor. İşte AYT sorusu sorulabiliyor yani. Evet, şimdiki sorumuz yine birazcık yeni nesle kayıyor. İşte dedim ya, yeni neslin aslında eski nesil yeni nesil diye çok da bir şey yok. Sadece eskiden direkt sorarlardı soruları matematikte. Şimdi şöyle dolaştırıp da soruyorlar. Yani kulağın arkasından dolaş diyor, öyle cevabını ver diyor. Biraz oku diyor veya biraz okuduğunu anla diyorlar. Ki bakıyoruz soruya. X, Y değişik bir şekiller var gördüğünüz gibi. Bunun cevabı x üzeri 1 bölü y'ymiş. Tamam, anlaşıldı. Yani eğer şöyle alttan geliyorsa x üzeri 1 bölü y. Üstten geliyorsa o sağ bu sefer y üzeri 1 bölü x oluyormuş. Buradan olayı yakalayacağız şimdi mantığımızı. Peki yakalayalım şimdi. Şöyle şunu yazalım. Önce şuna bakalım. Evet, yukarıdakine benziyor. O zaman x üzeri 1 bölü y. Yani 32 üzeri 1 bölü 5. Bakın bunu yakaladık şu anda. Şunu yakaladık. Evet, şimdi şunu yakalayalım. Şunu yakalayalım. Bu da alttakine benziyor. Alttakine benziyor. Ne diyor? Y üzeri 1 bölü x. Demek ki 8 üzeri 8 üzeri 1 bölü 3 bu da. Evet, hadi bakalım. O da eşittir diyelim. Şöyle hareketimizi yapalım yine. Biliyorsunuz 32 demek 2'nin 5. kuvveti demek. 2'nin 5. kuvveti üzeri 1 bölü 5. Bunlar götürdü. Burada 2 kaldı.
Bu da 8 üzeri 1 bölü 3'te 2'nin kübü demek. Üzeri 1 bölü 3. Bunlar götürdü. Bu da 2 kaldı. O da eşittir diyoruz artık. İlginç. İkisi de 2 çıktı. Bu hareketi tekrar uygulamak zorundayız. Bu hareket aşağıya değil. Fark etmiyor gerçi çünkü eşit çıktığı için. Ama yine bir şey yapalım. Kuralı uygulayalım. Baktık y üzeri yani 2 üzeri 1 bölü 2. Şimdi tabii şıklarda bakmamız lazım. 2 üzeri 1 bölü 2 ise tamam. Ama bize bunu şu şekilde de verebilirler. Bir sonra anlatacağımız köklü sayılar konusu bu. Bu aynı zamanda kök 2 demektir. Hangisini verirlerse onu işaretliyoruz. Evet. Devam edelim. Şimdi soruya bakıyoruz. Çok değişik, çok değişik. Yani baya baya bir şeyler var. Hafiften de çarpanlara ayırma kokuyor. Çarpanlara ayırma konusu ki aslında matematikte, TYT'de de AYT'de de çok değerli bir konu. Hemen hemen her sorunun içinde, her konunun içinde olmazsa olmaz bir konudur. Burada da büyük bir ihtimal çarpan ayırma olayı var. Şimdi bakalım. Bu ifade x ile y arasındaki bağıntıyı soruyor. 1, 2, 3, 4 terim var. O zaman 4 terim varsa 2, 2 düşünüyoruz. Acaba şu ikisini 1, şu ikisini 1 alabilir miyiz? Bir şeyler çıkacak mı bize? Evet. Şimdi burada ortak ne var? 2 üzeri 2 üzeri x var ortak. Bir de y var ortak. Aldık. Aldık. Bakın burada x artı y'yi aldık. Sadece 2 üzeri y kaldı. Eksi. X artı y'yi aldık. Burada da 2'nin nesi kaldı? Karesi kaldı. Evet. Bunu koyduk. Şimdi burada da ortak her birinde 2 var sanki. 2 parantezini aldık. 2 parantezini alırsak burada 2 üzeri y kaldı. 2 üzeri y kaldı. Eksi 4 kaldı. Hep uyarıyorum buralarda. Eksi varsa şeytandır, aman tehlikelidir, sıkıntı olabilir, sizi yanıltabilir. Dağıttığımız zaman 2 üzeri y artı 1, eksi eksinin çarpımında artı 8. Çok güzel. Bakın, bu da 2 üzeri y eksi 4, bu da 2 üzeri y eksi 4. O zaman 2 üzeri y eksi 4 parantezini alalım. Bu arada sonucumuz 0 eşitmiş, onu da yazdık. Aldık. Şimdi burada şunları götürdüğümüz zaman 2 üzeri 2 üzeri x artı y kaldı. Burada 2 üzeri x artı y kaldı. Eksi burada da sadece 2 kaldı. Eşittir 0. Şimdi biliyorsunuz matematikte iki tane çarpım varsa çarpanlarından birisi 0 olmak zorundadır. Yoksa sonuç 0 olmaz. Şimdi şunu 0 yapması için, 2 üzeri y eşittir 4 ise burada y eşittir 2 olur. Ama y 2'den farklı demiş bakın. Y 2'den farklı demiş. Demek ki bu 0 olamaz. Bu 0 olamıyor.
O zaman mecburen bu 0 olacak. Bu 0 olacaksa 2 üzeri x artı y eşittir 2 olacak. Buradan da x artı y 1 olmak zorunda. X ile y arasındaki bağıntı. Artık x artı y 1 mi var şıklarda? Veya y eşittir 1 eksi x mi var? Hangisini diyorsa ona göre biz o şıkkı işaretleyebiliriz. Evet. O şekilde soruyu çözmüş olduk. Güzel bir soru. Üslü ifadeler ve çarpanlarıyla alakalı çok hoş bir soru tipi. Şimdi bir sonraki soruya geldik. Yine mümkün olduğunca farklı farklı sorular alalım. Her tür şeyden bal alınız derler ya, çiçekten. Matematikte mümkün olduğunca ne kadar çok soru tipi görürsek o kadar bizim için tabii ki değerli. Soru şu. A, B, C'yi sıralayınız diyor. Şimdi değişik bir soru. A'yı vermiş, B'yi vermiş, C'yi vermiş. Şimdi 2 üzeri 96 var. Bir de 3 üzeri 80 var. Burada şimdi hani diyeceksiniz 3 büyük ama üstü küçük. Alt küçük, üstü büyük. Değişik bir soru tipi. Böyle bir soru görürsek veya bu soru tiplerinde çok az kullanılan bir taktik vardır. Akla gelmez. Şimdi o taktiğimiz şudur bizim. Üstleri istediğimiz sayıya bölebiliriz. Eğer biz üstleri istediğimiz sayıya bölersek sonuç hiçbir zaman değişmez. Üstleri istediğimiz bir sayıya bölebiliriz. Sonuç değişmez. Şu anlamda. Örneğin 2 üzeri 3 biliyorsunuz 3 üzeri 3'ten küçüktür. 8 27'den küçüktür. 8 27'den küçüktür. Biz üstleri 3'e bölersek 2 3'ten küçük olur bakın. Bu güzel ve önemli bir ayrıntıdır. Daha sonra ileriki sorularda bu ayrıntıyı kullanacağız. Yani üstleri istediğimiz sayıyla çarpar ve istediğimiz sayıya bölebiliriz. Bu bizde sorularda çok kolaylık sağlıyor. Şimdi burada sıralayınız dediği için o zaman diyorum ki ben üstler fazlalık var bir kere. Üstlerin EBOB'u, yani bunları en büyük bölen sayı nedir diye düşünüyorum. Üstleri en büyük bölen sayıyı. İşte hemen bunu bir silelim, şuraya yazalım. Bunu kafadan da görebilirsiniz. Mesela hemen bazıları diyor hocam işte sanki 8 olabilir. Hatta 16 bile olabilir. Bakın evet 16 bunların hepsini bölüyor. Ama göremezsek şu kenarda da bulabilirsiniz. EBOB EKOK konusu bizim en başlarda öğrendiğimiz. Evet bakın 2'ye böldüğümüz zaman 48, 40, 16. 2'ye böldüğümüz zaman 24, 28. 2'ye böldüğümüz zaman 12, 14. 2'ye böldüğümüz zaman 6, 5, 2. Evet daha 2'ye bölünmüyor. Bakın gerçekten EBOB'umuz 16. O zaman biz üstlerin hepsini 16'ya bölersek bizim A'mız 2 üstü 4 olur.
B'miz de 16'ya bölersek 3 üstü 5 olur. C'miz de 15 üzeri 16'ya bölersek 2 olur. Bakın ne kadar tatlı oldu. Yani çok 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 büyük sayıları böylece daralttık. Şimdi rahatlıkla buna 16 deriz. Buna 3 üzeri 4 81 ile 5 çarparsak 243 olur. 15'in karesi de biliyorsunuz 225 olur. Ve soru net çıkar. Demek ki sıraladığımız zaman burada en küçük sayımız A, daha sonra C ve daha sonra da B olmuş olur. Evet, bu taktiği çok kullanacağız. Üstleri istediğimiz sayıyla çarpıp bölebiliriz. Hem sıralamayı değiştirmez hem de denklemse eşitliğin her iki tarafını da yine çok değiştirmez. Tabii incelikler ve nüanslar farklı, onları geri geldikçe yapacağız. Şimdi yine dediğim gibi farklı farklı sorular çözelim. Bu sefer üslü ifadelerde toplamalı bir soru bakın. Şimdi üslü ifadelerde biliyorsunuz toplama yoktur. Üslü sayılarda toplama yoktur. Yani sakın arada artı varken üstleri toplamayın. Ne yapıyorduk? Burada yapacağımız tek bir şey var. Bunların hepsinde 2 üzeri x var. Hepsinde. 2 üzeri x olduğu için biliyorsunuz hiçbir şey kalmazsa 1 yazılıyordu. Burada 2 üzeri 1 kaldı. Burada 2 üzeri 2 kaldı. Burada da 2 üzeri 3 kaldı. Buradan 2 üzeri x parantezinde 8, 10, 14, 15 eşittir 120. Buradan da 2 üzeri x eşittir 120'yi 15'e bölerseniz 8 olur. Burada da x direktmen ne çıkar? 3 çıkar. Demek ki x'in alacağı değerler 3 olmuş oluyor. Evet, şimdi arka arkaya yapacağımız sorularda şu an aynı mantaliteyi kullanacağız. Hafiften yine genelde zorlandığımız soru tiplerine geldik. Aslında taktiğini bilirseniz çok rahat yapıyorsunuz. Şu an taktiğini vereceğim ben size. Hatta üniversite sınavında da bir iki kere çıktı buna benzer soru. Şimdi 2'nin x'inci kuvveti 25 demiş. 5'in y'ninci kuvveti 4 demiş. Buna göre x çarpı y nedir demiş. Bakın ilk etapta hemen yapamıyorsunuz. 2'nin kuvveti nasıl 25 oluyor hocam? 5'in kuvveti nasıl 4 oluyor? Şimdi işte yani x'i bulamıyoruz. X ve y'yi bulamadığımız için tabii ki x çarpı y'yi bulamayız. O zaman farklı bir şeyler yapmamız lazım. Nedir bu farklı şeyler? Ben direkt pratik yoluyla anlatacağım. 2 üzeri x eşittir 25, 5'in karesidir bakın. Daha sonra şu ifade de aynı 2'nin kuvveti ve 5'in kuvveti var. O yüzden 4 demek 2'nin karesi demek. 2'nin karesi demek. Bu da 5 üzeri y demek bakın. Bu da 5 üzeri y demek. Dikkat ederseniz altları aynı sayı yapmaya çalıştım. Bu soruları bu şekilde çözeriz. En kolay yolu budur. Altları aynı yapacaksınız. Ondan sonra üstleri oranlayacaksınız. Yani x bölü 2 eşittir 2 bölü y'dir. Burada da içler dışlar çarpı yaparsak x çarpı y'miz direkt 4'tür. Evet, mümkün olduğunca. Ha hocam bu bilimsel mi? Bilimselliklerle ispat edebiliriz. Aslında biz şunu yapıyoruz.
Örneğin burada 2'yi bulabilirsiniz siz. Hani bir önce anlattığım yol. 2 demek, 2 demek 5 üzeri y bölü 2 demek. Burada 2 gördüğünüz yere 5 üzeri y bölü 2 yazarsanız ispatı o. Normal yolu o. Ama genelde bu yolla da öğrenciler çok sevdiği için o zaman diyoruz hadi bu yolla yapalım. Böylece rahatlıkla çözün. Evet, diğer bir soruya baktık. Şurada hemen 12 yapalım. Tam çıkmamış. Evet. Şimdi bakıyorum aynı soru gibi sanki. 4'ün kuvveti var. 2'nin kuvveti aynı zamanda oluyor. Ha, burada 4 çarpı 3 var. Ha, burada 3'ü yalnız bırakıp 4'ü o tarafa atayım. 2'yi o tarafa atayım. Burada da 3'ün kuvveti var, 2'nin kuvveti var. Hemen hemen aynı mantıkta sorular bunlar. Yapacağımız şey belli. Önce şunları düzeltelim. Düzeltelim. 4 üzeri x demek 2 üzeri 2x demek. Eşittir 12'de 4 çarpı 3 demek. Yani 2'nin karesi çarpı 3 demek. Bunu düzeltirsek 2 üzeri, buraya 2'nin karesi bölüm geçer. 2x eksi 2, 3 üstü 1 demek. Böylece bu denklemi şu an düzelttim. Hemen altına şu denklemi yazalım. Hemen altına. 64 demek 2'nin 6. kuvveti demek. Bu da 3 üzeri y demek. Bakın. Evet, istediğim formata geldi şu an. 2'ler ve 3'ler alt alta. 2'ler ve 3'ler alt alta olduğu için 2x eksi 2 bölü 6. Evet, üstleri oranlayabiliyorduk. Şuradan tekrar hemen şöyle bir görelim olayı. Evet, tabanlar aynı. Üstleri oranlıyoruz. Eşittir 1 bölü y diyoruz. Çok güzel. Buradan da isterseniz sadeleştirelim. İki parantezine alalım şunu. X eksi 1 bölü 6 1 bölü y diyoruz. Sadeleştirdik. X eksi 1 bölü 3 1 bölü y oldu. Bize y'nin x türünden değeri soruluyor. Direkt takla atarsınız. Ters çevirirsek 3 bölü x eksi 1 eşittir y bölü 1. Yani y. İşte y'nin x türünden değerini bulmuş olduk. Yani y eşittir 3 üzeri 3 bölü x eksi 1 olmuş oldu. Evet, aynı mantıkla iki soru çözmüş olduk. Bu sorularda genelde zorlanılıyordu. Ama şu taktiği öğrenirsek ve anlamışsak biraz daha kolay çözeriz. Şimdi yine aynı mantalitede 3 soru birden çözeceğim. Aynı taktikte. Önce olayı anlatma için şöyle biraz daha basit olanı veriyoruz. 2 üzeri x 5 üzeri y ise 2 üzeri x bölü y nedir? 5 üzeri y bölü x nedir diyor bakın. Sistem şu. Ne demiştik? Üslü ifadelerde üsleri istediğimiz sayıyla çarpıp bölebiliriz. Bakın benden 2 üzeri x bölü y istiyor. Bakın x bölü y istiyor. O zaman üsleri y'ye böleriz. Üsleri y'ye bölersem 2 üzeri x bölü y eşittir 5 üzeri y bölü y'den 1. Bitti soru. Bir saniye. Normal şartlarda göz korkutuyor bu sorular.
Hocam çok uzun bu bayağı. Hatta yok logaritmaya girmek gerekiyor falan. Logaritmayı daha görmedik gibi bazı söylemler oluyor. Tabii ki logaritma üstel fonksiyondur veya üstel fonksiyon tersidir. Onunla da yapılabilir ama ona girmeden mümkünse bu taktikle çok rahat çözebilirsiniz. Yani 2 üzeri x bölü y direktmen 5 oldu. 5 üzeri y bölü x, bakın aynı hareketi bir daha uygulayalım şimdi. Aynı hareketi. 5 üzeri y bölü x lazım. Üstleri neye böleceğim burada da? Bunu görüyorum. X'e böleceğim. Üstleri x'e bölüyorum. Tak. 2 üzeri 1 oldu. Ne kadar tatlı. Tak, bitti soru. Hemen. Bazen böyle çok kazık sorular 1 saniye hatta daha kısa bir sürede bitebilir. Yeter ki taktik öğrenelim, soru tipi öğrenelim. Şimdi bununla alakalı birkaç tane soru tipi var. Onları çözelim. Örneğin 2 üzeri n, 3 üzeri m ise bakın. Bize neyi soruyor? 8 üzeri n bölü m. Önce bunu düzeltelim. Eşittir diyelim. Şimdi sen gel buraya. Sen buraya gel. 8 2'nin kübü biliyorsunuz. 2'nin kübü. Yani 2 üzeri n bölü m'in kübü oldu bu. Artı. 9 da 3'ün karesi. Bakın 3'ün karesi. Yani 3 üzeri n bölü n'in karesi. 2 üzeri n bölü m bana lazım. Öğrendik onu biz. Hemen buradan buluruz. 2 üzeri n bölü m direkt 3'tür. Hadi diğerini de bulalım. 3 üzeri m bölü n de üstleri n'e bölersek eşit 2'dir. 2 üzeri n bölü m 3 ise bu ne oldu? 3'ün kübü artı 3 üzeri n bölü n de 2 ise 2'nin karesi. 3'ün kübü 27. 2'nin karesi 4 ve cevabı bulmuş olduk. Evet bakın gayet basit bir şekilde çözmüş oluyoruz. Hadi bir soru daha aynısından çözelim. İyice oturtalım. Çünkü çok aşina olunmayan sorular bunlar. A üzeri x, B üzeri 1 bölü y demiş bize. B üzeri 2x artı 3y bölü y'nin A ve B türünden değeri nedir diyor. Şimdi parçalayalım bunu. Evet. Şimdi bakıyoruz şuna. Ne demek bu? 2x bölü y artı 3y bölü y demek. Bakın bunu ayrı ayrı topladık üstü. Evet, bunu arada sırada kullanacağız. Nasıl toplama yapıyorsak toplamayı da parçalamayı bilelim. B üzeri düzenleyelim. 2x bölü y çarpı b üzeri 3y bölü y'den 3. Bakın y'ler götürdü birbirine. Bir de artı çarpı demektir üslü ifadelerde. Şimdi b üzeri 2x bölü y lazım bana. Ha bakın yukarıya bakıyorum şimdi. Sen gel diyorum. Seni kullanacağım şu an. Kullanmam gerekiyor. Bana 2x bölü y lazım. Demek ki üstleri 2x'e çarpmam lazım. Üstleri 2x'e çarparsam a üzeri, bakın 2x'e çarpıyorum. Bunu da 2x'e çarpıyorum. Tak a üzeri 2 oldu bu. Eşittir b üzeri 2x bölü y oldu. Ne kadar güzel. Tak bulduk onu. B üzeri 2x bölü y demek ki a kareymiş. Çarpı. Buradan da bu b küpmüş. Bize a ve b türünden değeri sordu. Ve soru bitti. Şeklinde. Evet, bu tip soruları da çözmüş olduk.